İnsanlığın kendi tarihsel geçmişinden bugüne kadar gelen olguların bir bütünü incelendiğinde, yaşama dair umutların, güzelliklerin, sevdaların ve de sınıf kavgalarının üretiminde kadın, kendi doğallığı ile her zaman özgün bir yere sahip olmuştur. Özel mülkiyet dünyasının egemenleri iktidar gücünü kullanırlarken, özellikle kadına yönelik saldırıları ön plana çıkarmışlardır. Kadını toplumsal yaşamdan koparmakla yetinmeyip aynı zamanda doğaya ve insanlığa dair bütün güzellikleri de koparıp almak istemişlerdir. İçindekiler. Avcı toplayıcı toplumda kadının yeri. Köleci toplumda kadın. Feodal ve kapitalist toplumda kadının yeri. Dinler aracılığıyla erkeklerin kadın üzerindeki egemenliğine genel bir bakış. Lilith ve Havva efsanesi. Din ve kadın. Kadına yönelik şiddet. Türkiye'de kadına yönelik şiddet sarmalı. Mısır'da bekaret kontrolü. Türkiye'de kadına yönelik şiddet istatistikleri. Çocuk tecavüzleri. Kadına yönelik şiddette toplumsal ikiyüzlülük. Bazı kadın örgütlerinin şovenist tutumları. Şovenizme karşı ilke meselesi. İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmesi. İstanbul Sözleşmesi'nin feshinin ardından. Alevilik tarihine kısa bir bakış ve Alevilikte kadının yeri. Alevilik, kadın ve varoluş. Alevilere yönelik katliamlar ve bu katliamların Alevilik üzerindeki etkisi. Türkiye'de sol ve sosyalist erkeklerin pratikte kadına bakış açısı. Sosyalizm, kadın ve aile. Femin nedir? Ebeveyn ve çocukları arasındaki çatışma üzerine. Baba erkek rolünün, kadın baba rolüne geçişi. Kadın yaşamdır. Kadının sesi. Felsefe tarihinde erkekliğin gölgesinde kalmış kadın filozoflardan Marie Lecars de Gournay'ın kadınlarla erkeklerin eşitliği üzerine yazısından. Kadına dair yaşanmış bir öykü. Cinsiyetçi atasözleri. Kadın sorunu üzerine söyleşi.